Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Yatırımcılar daha önce 0,000017 dolardan 465 trilyon Shiba Inu satın aldı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba Inu'nun 0,000017 dolardaki sert direnci geçtiğinde kalkış yapması bekleniyor. IntoTheBlock verileri 0.000017 dolar seviyesinin ötesinde önemli bir direncin olmadığını ortaya koyuyor. Shiba Inu'nun 0,000017 dolar fiyat noktasındaki sert direnci yendikten sonra herhangi bir büyük muhalefet olmaksızın toparlanması bekleniyor. Kıdemli analist Ali Martinez, yakın tarihli bir analizde bu iddiayı ortaya atarak 0.000017 dolar bölgesindeki direncin gücünü vurguladı. Zincir içi analitik kaynağı IntoTheBlock'tan alınan verilere atıfta bulunan Ali, Shiba'nın varlığın gücünü test edecek 0,000017 dolara yaklaştığında şiddetli bir muhalefetle karşı karşıya kalacağına dikkat çekti. 93 bin adresin ortalama 0,000017 dolar fiyatla 465 trilyon SHIB satın aldığı görüldüğünden, bunun nedeni alıcıların fiyat düzeyinde yoğunlaşmasıdır. Bununla birlikte Shiba Inu, ayıları 0,000017 dolar fiyat bölgesinde yenebilirse, sonraki ralli büyük bir direnç göstermeden yelken açacaktır. SHIB'in en son 0,000017 doların üzerinde işlem gördüğü geçen Mayıs ayında, Terra patlamasından önce olduğunu belirtmekte fayda var. Ancak Ali kısa süre önce SHIB'nin daha önce vurgulanan bir boğa flama modelinin onaylanmasından çok sonra 0.000017 dolara yükselme potansiyeline sahip olduğunu açıkladı. Çok gıpta ile bakılan fiyat bölgesi nihayet geri alınırsa, SHIB'in yolculuğu sorunsuz olacaktır. Varlık 0,000026 dolar ile 0,000039 dolar arasında bir direnç bulabilse de, bu fiyat aralığındaki muhalefet görünüşte küçük. Aslında, IntoTheBlock'un GOM'undan alınan veriler, Shiba Inu'nun 0,000131 dolar seviyesine kadar herhangi bir büyük dirençle karşılaşmayacağını ortaya koyuyor. SHIB geçen hafta %22 kazandı. Bu arada, raporlama sırasında %2,57 düşüşle SHIB, daha geniş piyasa koşullarındaki dalgalanmalara maruz kaldı. Varlık şu anda 0,000015 dolar seviyesinde ayılardan gelen bir geri itmeyle karşılaştıktan sonra 0,00001456 dolar seviyesinden el değiştiriyor.
Buna rağmen, SHIB hala 6 ayın en yüksek seviyesinde işlem görüyor ve geçen hafta %22'lik bir kazanç elde ediyor. En büyük kriptoken listesindeki herhangi bir varlık için en yüksek seviye. Shiba Inu'nun benzersiz konumu, topluluk içinde baskın olan umut verici gelişmelere ve Shibarium'u çevreleyen yutturmaca ortasında yükselen duygulardaki artışa atfedildi. Son zamanlarda SHIB, VT çevirerek ilk 1000 Ethereum balinası arasında en çok işlem gören token oldu. Ek olarak, Ethereum hariç tutulduğunda SHIB, ilk 100 Ethereum balinası tarafından en çok tutulan tokendir. Bu, yatırımcıların ilgisinde büyük bir artışa işaret ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.